Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda Marvel çizgi romanları hakkında her şeyi anlatacağım size ve buraya bir sürü notlar aldım ve arkada da elli tane falan site açık. Evet, bakalım tam bir, iki, üç, on tane falan konu var burada. Size yani çizgi romanın ne olduğunu ve okuyabileceğiniz yerler, satın alabileceğiniz yerler veya sırası gibi şeylerin, yani hep her şeyden bahsedeceğiz işte. Ama e, başlamadan önce sadece Marvel çizgi romanlarıyla alakalı bahsedeceğim. Tabi bahsedeceğim şeyler arasında D C çizgi romanlarıyla alakalı şeyler de vardır illaki ama ben Marvel kısmına ilgilendiğim için size de bunları aktaracağım. Evet, o zaman şimdi öncelikle çizgi romanın ne olduğundan bahsedelim. Evet, ben de size anlatabilirdim ama Wikipedia'da şöyle yazıyor. Çizgi roman veya resimli roman, çerçevelenmiş resimlerin kullanıldığı bir sanat türü olarak geçiyor. Ve çizgi romanların asıl amacı e, orada sadece yazıyı aktarmak değil, bizim kafamızda da olayları canlandırabilmemizi amaçlıyor. Ki işe de yarıyor bence, çünkü böyle çizgi romanları on on beş dakika okuduktan sonra dalıyorum böyle. Hani bayağı gidiyorum ve çok uykum gelmeye başlıyor bir anda. O yönden biraz kötü ama ben çok seviyorum. Ee, ikinci olarak Marvel çizgi romanlarının tarihinden biraz bahsedebilirim. Ve Marvel'ın adı ilk başta Marvel değildi. bin dokuz yüz otuz dokuzda Timely Comics'ti. Şimdi ben bu kısımları hızlıca atlamak istiyorum. Çünkü size asıl anlatacağım şu anki çizgi romanlar. Tarihi çok önemli değil şu anda. Aralık bin dokuz yüz otuz dokuzda Timely Comics adı altında kurulan bir şirket. Ve adı da sonradan Marvel olarak değişiyor. Şirketin kurucusu Martin Goodman, soyadı öyle mi okunuyor bilmiyorum. Genel çizgi roman akımının aksine süper kahraman olan çizgi romanları yayınlamak istiyor ve bu da gerçekten büyük bir başarı yakalıyor. Tabi o sırada bile en büyük rakibi National Comics, yani D C. Ve şu ana kadar da geliyor zaten, biliyorsunuz. Ve olaya Stan Lee'nin de dahil olmasıyla çok daha büyük başarılar yakalıyorlar. Özellikle Spider-Man'le. Yani Marvel'ın çok uzun bir tarihi var tabii ki. Yani bayağı şu anda burada aşağı indiriyorum. Bayağı uzun bir tarihi var. Siz isterseniz bunu okuyabilirsiniz ama şu anki konumuz bu değil. O yüzden, e, buraları hızlıca geçtim. Ama kısaca bilmeniz gereken bu, bu kadar. Evet, yani çizgi romanların ne olduğundan ve Marvel çizgi romanının tarihinden bahsettik. Ve şimdi de bu çizgi romanların okuma sırasından bahsedeceğiz. Bu yani internette en çok aranan şeylerden olabilir Marvel'la alakalı. Çünkü herkes farklı bir şey söylüyor ve benim düşüncem de şu yönde. Bir sırayla okumak zorunda değilsiniz. Çünkü her çizgi romanı bulamazsınız şu anda. Bunlar, e, yani yüz yıla yakın süredir çıkıyor.
çizgi romanlar. O yüzden bence benim de yaptığım bir şey bu. Ya önemli başyapıt çizgi romanları alın ya da sevdiğiniz karakterleri alabilirsiniz. Ama sitelerde bir sürü çizgi roman sıraları var ama benim tavsiyem bu. Mesela arkada görüyorsunuz, birazdan daha yakına getireceğim onları. Ee, Doctor Strange'in serisi var orada ve House of M, Infinity War, Infinity Gauntlet var. İşte bunları hem Doctor Strange benim sev-, en sevdiğim karakter ve diğerleri de başyapıt çizgi romanlar. O yüzden de onları almak istedim. Mesela önümüzdeki Doctor Strange filmi de House of M'den çok sahne içerecek. Yani olaylar House of M'le bağlantılı olacak diye düşünüyor herkes. Evet, şimdi e, bu çizgi romanların nerelerden satın alınabileceğini göstereceğim size. Şimdi bu göstereceğim sitelerin dükkanları da var. Hani farklı farklı yerlerde. Ama ben size şimdi siteleri göstereceğim. Ve zaten e, şu an göstereyim şu şekilde. İlk gerekli şeyler yazdığınız anda zaten bu en ünlü çizgi roman satıcılarından biri Türkiye'de. Çıkıyor en üstte sitesi ve yeri de burada gözüküyor zaten. Kadıköy'de. Ve gerekli şeylerin ilk önce sitesine giriyoruz. Ve direkt arayabilirsiniz veya buradan çizgi roman Türkçe İngilizce seçenekleri var. Tabii ben buradan İngilizce çizgi romanlar e, çok fazla satın alındığı için mi bilmiyorum. Stoklarda çabuk tükeniyor. E, buradan Türkçe'ye bastığımda da direkt Marvel'a tıklıyorum. Çünkü başka bir çizgi roman okumuyorum. Hani burada görüyorsunuz zaten hani bir sürü Türkçe'ye çevrilmiş çizgi romanlar var. İlk alabileceğiniz site burası. Tabii ki e, gidip görmek dükkanda daha iyi olabilir. Ve bu böyle siteler başka yayınları şeylerini de bir arada topluyor. Yani o yüzden e, her siteye girip ayrı ayrı bakmanıza gerek yok. Direkt Cimri gibi veya Epey gibi sitelere bakabilirsiniz. En ucuzun nerede olduğunu görmek için. Ve böyle siteler hariç Trendyol, hepsi burada, Amazon gibi yerlerde satıyor çizgi roman ama yani bunlar direkt kendi kitaplarını sattığı için ben bana daha güzel geliyor burası. Yani ne bileyim, arayüzü falan daha iyi geliyor bana. Evet, yani buradaki çizgi romanları da görüyorsunuz. Buradan çizgi romanlara bakmak benim hobilerimden birisi. Çünkü sadece bakmak bile çok güzel geliyor. Buradan sayfaları kendiniz bakabilirsiniz. Ben siteyi göstermiş olayım size. Şimdi ikinci sitemize bakalım. Ee, ilk defa O B S kullanıyorum ve çok tuhaf oluyor o yüzden. Ama güzel bir geçişi var. Ben sevdim. Evet, şimdi ikinci sitemize geliyoruz. İkinci sitemizde Marmara Çizgi ve yine zaten bir dükkanı var. Onu da görüyorsunuz Şişli'de. Direkt yine Marmara Çizgi yazınca en üstte çıkıyor zaten. Burası da Yine güzel bir arayüzle. Ve şimdi buradan e, ürün aramak yerine buradan direkt Marvel'a tıklayabilirsiniz. Sonra da burada arama şeyine tuşuna basınca çıkıyor burada. Ve yine az önceki gibi çok fazla yine çizgi romanlar var. Ha, bunların tabii Türkçe, İngilizce ayrılıyor mu bilmiyorum. Çünkü ben hani bir sürü farklı siteden bakmak yerine dediğim gibi Cimri, Epey gibi yerlerden bakıyorum. Ee, yani filtreleme vardır herhalde bir yerde, tam göremiyor olabilirim. Ama ya çok fazla çizgi roman var ve gerçekten güzel çizgi romanlar. Ve Marmara Çizgi'nin sitesi böyle. Şimdi e, son siteye gelmek istiyorum. Yani dediğim gibi bunlar işte Trendyol, Hepsiburada veya Amazon gibi siteler hariç siteler. Dediğim gibi kendi yayınlarının siteleri. O yüzden de üç site koydum. Ve son sitemizde benim de yakın zamanda dükkanı ziyaret ettiğim Arka Bahçe. Dükkanı e, ben merkezini ziyaret etmedim. Bir A V M içindeki bir dükkanını ziyaret ettim. E, onun da görüntüsünü koyabilirim buraya veya videonun sonuna. Direkt Arka Bahçe yazınca birleşik şekilde burada çıkıyor. Beşiktaş'ta bunun merkezi. Ve e, Arka Bahçe benim nedense bana en sıcak gelen yayın bu üçü arasında. Burada evet, e, şurada gördüğünüz bu dördünü okudum. Yani üçünü okudum. Dördüncüyü de şu anda okuyorum. Çok güzel Doktor Strange serisi. Evet, burada yine kategoriler var gördüğünüz gibi İngilizce, Türkçe, fasikül ve çizgi roman olarak ayrılıyor. Onun da farkını biraz daha anlatacağım size. Direkt buradan çizgi romana tıklayabiliriz. Ve ee, buradan yayıncıya tıklarsak burada işte de, dediğim gibi az önce gerekli şeyler ve Arka Bahçe, yani dediğim gibi diğer şeyleri de satıyor. Diğer yayınların kitaplarını. Marmara Çizgi de vardır oralarda bir yerde. Evet işte e, buraya da mesela neye bakabiliriz? Doktor Strange'in çizgi romanlarına bakabiliriz. Az önce gördük zaten ama vardır illaki birkaç tane daha. Ve şu zaten gördüğünüz gibi bir miktarın üstünde olanlar İngilizce olanlar. Zaten stokta az bulunuyor ve bu yüzden de pahalı. Ee, ama Türkçelerine bakarsanız, yani Türkçe şekilde yazarsam buraya, Türkçeleri çıkacak ve gördüğünüz gibi daha ucuz. E, tabii ki siz bilirsiniz. Hani eğer e, bir düşünceniz varsa koleksiyon yapmakla alakalı İngilizcelerini de alabilirsiniz. Veya bir bütçe ayırdıysanız. Arka Bahçe sitesi de böyleydi. Şimdi e, notlarıma bakıyorum. Evet. İnternette online şekilde veya indirerek okuyabileceğiniz çizgi romanlara bakacağız. Ve bunların sitelerini göstereceğim size. Evet, İngilizce çizgi romanlar Türkçe'ye çevrilirken bir çeviri aşamasından geçtiği için Türkçe'ye çevrilenler İngilizcelerden daha az oluyor haliyle. Ve bu yüzden E, ben Türkçe ve İngilizce ayrı ayrı göstereceğim size. Evet, ilk sitemiz Çizgi Roman Vadisi. Ve görüyorsunuz hani linki sol altta var şu an. Çok zor bir link olmadığı için e, göstermedim size Google'a yazdığım halini. Direkt çizgi roman vadisi nokta com yazarak ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi dediğim gibi Türkçe çizgi romanlar İngilizcelerden daha az. O yüzden birazdan da İngilizcelere göstereceğim. Orayı da izleyebilirsiniz. Ben buradan tamamlanan, hayır yanlış aslında, özür dilerim. Tamamlanan çizgi romanlara tıklıyorum ve Marvel'a tıklıyorum. Yine dediğim gibi benim sevdiğim yerler. Burada zaten hani görüyorsunuz. E, şimdi her sitede farklı farklı çizgi romanlardan var. Ve dediğim gibi Türkçe'ye çevrildiği için çok da fazla değil. Yani çizgi roman vadisinde bu kadar. <laughs> Çok da gösterebileceğim başka farklı şeyleri yok. Hemen diğer siteye geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, diğer sitemizde görüyorsunuz. Direkt hani böyle yazarsanız Google'a en üstte çıkıyor Blogspot sitesi. Ve girince direkt Marvel'a tıklayabiliriz yine. Marvel'da burada direkt liste halinde verilmiş zaten bütün çizgi romanları. Ee, birazdan bunların nasıl kullanılacağını falan her şeyi göstereceğim size. Ya, o yüzden şu anda göstermiyorum. Evet, yani bunları açıp kendiniz de incelersiniz diye şimdi her şeyine bakmıyorum. Birazdan da nasıl indireceğini ve okuyabileceğinizi göstereceğim. Evet, e, diğer sitemizde türkçe çizgi roman nokta blogspot nokta com e, ve burası da yine Marvel kısmına tıkladım. Marvel kısmında da gördüğünüz çizgi romanlar var. Evet, en sevdiğim iki Türkçe çizgi roman sitesine geldik şimdi. Bir tanesi Ücra Çizgi Roman ve buradan direkt tamamlananlardan Marvel'a tıklayabilirsiniz. Ben tıkladım ve şu anda burada görüyorsunuz çizgi romanları. Evet, yani şu anda güncel olarak çeviriyorlar mı bilmiyorum ama, e, gerçekten güzel serileri çevirmişler. Hani WandaVision var mesela, görüyorsunuz, veya, e, neyi gördüm ben az önce? Doctor Strange Sentry çizgi romanları var. Ve burada tek sayıları da koymuşlar. Marvel Zombie'yi okuyabilirsiniz. Ben okudum yine bu siteden. Ve son çizgi roman sitemize de geçelim, Türkçe olan. Ve dediğim gibi bu da sevdiğim bir site. çizgi bölgesi nokta com. Ve burada da görüyoruz yine ama önce şuraya <laughs> tıklayalım. Buradan seriler, yayınlar ve Marvel'a tıklıyoruz. Buradan da yine liste halinde yayınlamışlar. Diğer bir site gibi. Ben bunların nasıl indirileceğini vesaire telefondan göstereceğim. Çünkü bilgisayarda okumayı sevmiyorum ve zaten daha zahmetli oluyor. Birazdan da telefondan ekran kaydı alıp onları da size göstereceğim. Bu arada burada şunu gördüm. Ben bunu indirmiştim. Türkçe'ye çevrilmemiş diye ama Türkçe'ye de çevrilmiş. Bunu da gördüğüm iyi oldu. Bunu Bunun indirilmesini gösteririm birazdan size. Evet, şimdi İngilizce çizgi roman sitelerine geçelim. Ve onlardan sonra da nasıl indirileceğini vesaire göstereceğim size. Dediğim gibi İngilizce çizgi romanlarda çok daha fazla çizgi roman seçeneğimiz var. İlk benim en sevdiğim olan Get Comics. Get Comics yazıyoruz direkt Google'a ve en üstte çıkan get comics nokta info. Gördüğünüz gibi hani yani çok güzel bir site. Ve yine gördüğünüz gibi iki gün önce, üç gün önce, üç gün önce yayınlanmış şeyler. Yani güncel çizgi romanları da buraya ekliyorlar. Ve burada zaten işte yılı ve boyutu yazıyor. Evet, buradan Marvel'a tıklıyorum. Ve dediğim gibi bir sürü çizgi roman var burada. Ve hani <laughs> inin bitmiyor, bakın bin yüz elli yedi sayfa. Ve o yüzden de hani direkt bu sayfaya gelince en aşağıda arama kısmı var. Get Comics Google Search. Buraya mesela ben, e, şu anda neden yazamadım? Şu anda okuduğum ve, e, bayağı ilerlediğim bir çizgi roman var. Miles Morales. Yazdığınızda böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Ve buradan direkt tıklayabiliyorsunuz. Mesela Miles Morales Spider-Man Archives yazıyor. Benim en sevdiğim de ikinci süper kahraman Miles Morales. Evet, e, burada dediğim gibi yani buradan inip arayabilirsiniz veya ne okuyacağınızı karar veremediyseniz direkt buraya tıklayıp buradan da bakabilirsiniz bu şekilde. Evet, sıradaki sitemiz Read Comics Free. Bu siteler bana nedense arayüz daha karışık geliyor ama öyle değil. Buradan direkt arayabilirsiniz. Çünkü mesela buraya yine Doctor Strange'den örnek veriyorum hep. Doctor Strange yazıyorum. Evet ve çıktı. Biraz, e, normalde az önce denemiştim. Olmamıştı bir şey ama biraz yavaşladı şu an, bilmiyorum nedenini. Ve görüyorsunuz burada hani Doctor Strange çizgi romanların hepsi var. Hepsine yakınıdır. Yani bin dokuz yüz altmış sekiz var, yetmiş dört, iki bin on beş, iki bin on sekiz. Mesela benim şu an okuduğum, evet okuyup bitirdiğim bir çizgi roman var burada. Ve gerçekten ya bu siteleri çok <laughs> seviyorum. Mesela birazdan bunu kitap halini gösteririm size. Şurada arkamda var yine dediğim gibi. Evet, şimdi hemen bir sonraki siteye geçelim. Evet, sıradaki sitemize read comic online nokta l i. Yani ne anlama geliyor tam bilmiyorum sonu. <laughs> Ama yine dediğim gibi böyle arayüzleri tuhaf siteler. Ee, yapıldığı programla alakalı galiba, bilmiyorum. Neyse, onun hakkında konuşmayalım şimdi. Evet, yine arama kısmına, e, bu sefer de hep aynı şeyleri aramayalım. Spider-Man yazdım. Ve yine bakın completed yazıyor, yani yüzde doksan dokuzunda yazıyor. Ve yani Spider-Man alakalı her şey çıkıyor gördüğünüz gibi. Yani aralarına karar vermek bile çok zor. Veya ne arayabiliriz? Thor diyelim. Evet, Thor'un çizgi romanları da çıktı. Yani harika siteler gerçekten. Evet, şimdi bir sonraki sitemize geçelim. Galiba iki tane daha kaldı. Hemen onlara da bakıp nasıl indireceğimizi göstereceğim size. Evet, bir sonraki de comic extra nokta com ve buradan, buradan mesela, e, bunları da göstereyim. Popüler çizgi romanların olduğu listeler var. Tabii bunların hepsi de Marvel değil dediğim gibi. İşte D C veya, e, başka yayınlara ait olan çizgi romanlar var.
Ama ben bunlara bakmıyorum çünkü Marvel'lara bakmak hoşuma gidiyor. Evet, bu sefer de e, Iron Man'i aratabiliriz burada. Evet, Iron Man'de çizgi romanları gördüğünüz gibi. Evet, hızlıca son sitemize de geçelim. Sonra başka şeylerle de devam edeceğiz. Evet, son İngilizce sitemiz de read all comics nokta com. Buradan da yani diğer siz istediğiniz gibi buralara bakabilirsiniz. Ben şu anda hani, e, video daha da uzamasın diye böyle yapıyorum. Ve şimdi buraya da hangi karakter aratabiliriz? E, Hawkeye olsun bu sefer de. Orijinal alttan gidiyorum. Tabii ki e, bütün sitelerde dediğim gibi aynı çizgi romanlar yok. Mesela bu sitede daha az, diğer sitelerden bakabilirsiniz veya e, başka sitelerde azdır, başka sitelerde çoktur. O yüzden de ben size zaten birkaç farklı site gösteriyorum. Ve şimdi de ben telefona geçeceğim ve size bunların nasıl indirilip nasıl kullanılacağını göstereceğim. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi telefonumda çizgi bölgesine girdim ve Doctor Strange'in ölümünü indireceğim. Zaten söylemiştim. Doctor Strange'in ölümü bir ve e, görüyoruz zaten. Online okuma diyor. Hani e, online okuma hiç denemedim. Büyük ihtimalle buradan direkt hiç indirmeden okuyabiliyorsunuz. Bunu da deneyebilirsiniz. Ama evet, yanlışlıkla sayfayı çevirdim. Sayıyı indirmek için tıklayın diyor. Tıkladık. Evet, şimdi buradan direkt indiriyoruz. Yani her site farklı farklı yerlerden e, yönlendirip indiriyor. Evet arkadaşlar, şimdi Doctor Strange indi ve e, direkt buradan tıklamayın. Direkt yana kaydırdım ben. Ve benim önceden indirmiş olduğum ve çizgi romanlarımı da buradan okudum. Comic Screen uygulaması var. iPhone'larda farklı olabilir bu ama ben Android kullanıyorum ve şu, e, bundan okuyorum çizgi romanları. Tıklıyorum uygulamaya. E, ve sonra buradan history'e bakarsak benim şu anda okuduğum ve okumuş, daha önce okumuş olduğum çizgi romanlar var. E, işte bakın burada Death of Doctor Strange'e başlayacaktım ama e, Türkçesini bulduğum için tekrar bıraktım onu. Evet arkadaşlar, şimdi buradan da indirdiğim çizgi roman bulmak için normalde device'dan direkt download'a gelip bulabiliriz ama nedense bu çizgi roman buraya inmiş. Ve e, şimdi buna direkt tıklıyorum. Ya program bu şekilde açıyor direkt. Ve tıklayınca tam ekran oluyor gördüğünüz gibi. Ve buradan da istediğimiz gibi okuyabiliyoruz yana kaydırarak. Yani e, her çizgi roman için bu şekilde yapabilirsiniz. Bu program var, başka programlar var ama bana arayüzü çok daha basit ve sade geldiği için bunu indirdim. Ve işte buradan da e, direkt girince ben History'e tıklıyorum. İşte şu anda da Miles Morales'in bu çizgi romanını okuyorum buradan. Yani siz de bu şekilde indirip kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, az önce videoyu izlediniz. E, ben bu telefona çektiğim videodan sonra yaklaşık bir üç saat geçti ve o yüzden havada karardı, şimdi anlamışsınızdır zaten. Ve şimdi de çizgi romanlar için yani koleksiyon yapmak isteyenler varsa onunla alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. Ve sonrasında e, birkaç çizgi roman inceleyeceğim. Evet, şimdi koleksiyonlar için ben internetten araştırdım biraz ve çizgi roman poşetleri oluyor. Ama Böyle arkadakiler gibi e, ciltler sığmıyor ona. Fasikül fasikül sığıyor. Ama ben de bir şekilde onu yaptım ve size göstereceğim birazdan. Koleksiyonlar çizgi roman poşetlerinde tutuluyor. Yani onların içine koyuluyor ve kolilerde saklanıyor. Yapmak gibi düşünceniz varsa e, bunu da konu çizgi roman olduğu için söyleyeyim dedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkada artık onlar yok. Getirdim yanıma. Şimdi burada toplam yedi tane var. Ve e, bunları göstermek istiyorum size. Şimdi benim ilk aldığım çizgi romanım bu. Ve bunu Endgame çıkmadan hemen önce almışım. Çünkü hani bütün teoriler bunun üstünden dönüyordu. Ve benim bu videoda da bahsettiğim başyapıt çizgi romanlardan biri bu da. Yani şurada görüyorsunuz zaten. Yani bütün karakterler var neredeyse. Hani Mephisto'dan Doctor Strange, Spider-Man, Nick Fury, Kaptan Amerika, diğer süper kahramanlar. Ve ee, burada Thanos parmağı şıklattıktan sonra kaybolan süper kahramanlar var. İşte çok da spoiler vermek istemiyorum. O zaman çok konuşmayayım. Burada ikinci olarak bunu da Endgame'den hemen sonra aldım. Infinity War. Ve ilk defa bu karakterle tanıştım. Bu karakterin adı Magus. Ya bu da e, Infinity Gauntlet'tan sonra Adam Warlock'un hayatını anlatıyordu galiba. Çünkü daha en başında Thanos'un işte bizim Endgame'de gördüğümüz şeyleri var. Yani kendi yerine çekilip duruyor. Ee, ve sonra yanına Adam Warlock falan geliyordu. İşte Magus da kötü bir karakter. <laughs> Yani onunla savaşıyorlardı kısacası. Ve evet, bu da e, yeni, yani yeni derken iki ay oldu galiba. Ama House of M çok, yani özellikle yeni çıkacak Doctor Strange filmiyle alakalı çok şeyler veriyor. Ve tabii ki buradaki en ünlü sahneyi de biliyorsunuz. Bakın burası. No More Mutants bölümü burası ve gerçekten çok iyi bir çizgi roman. Ve son olarak da solo olarak ilk serim var burada. Yani solo bir karakter için aldım. İlki Doctor Strange. Vol bir, Vol iki, Vol üç, Vol dört bunlar. Buna da Büyünün Son Günleri. Ee, sonra burada özür dilerim, Büyünün Son Günleri değil. Bu Tuhaf Bir Yol bunun adı. Ee, bu Büyünün Son Günleri. Sonra bu Havadaki Kan Kokusu ve en son bunu bitirdim. Şimdi de buna başlayacağım. Bu da Bay Istırap. Ve ben gerçekten çok sevdim. Çünkü özellikle bu kitapta Doctor Strange'in neredeyse bütün düşmanları var. Ee, yani Spider-Man'in Sinister Six'ini düşünebilirsiniz. İşte Dormammu, Nightmare ve e, birkaç tane daha var, tam hatırlayamıyorum. Evet ve şimdi göstereceğim şey de şuydu.
Hmm, şu an tam gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle iki tane yan yana koyayım. Yani bunu ben paketledim. Gördüğünüz gibi. Çünkü dediğim gibi ciltler sığmıyor ve ben de bir poşet dosya alıp, e, bunu içine koydum, katladım. Yani şuralarında bantladım. Bu şekilde oldu. Bunlar çizgi romanlar yıpranmasın diye oluyor. Ben de hani çok büyük bir koleksiyon yapamazsınız Türkiye'de. Zor. Ama ben de küçük bir koleksiyon düşünüyorum kendi çapımda. Ve şimdi, e, en son olarak da çizgi romanlar harici normal romanları göstermek istiyorum size. Onlar da şu an arkamda, alıp geleceğim. Evet, e, şimdi ben Beta Yayıncılığın kitaplarını aldım ama birkaç yayının bu şekilde kitapları var. Kitap mı düştü? Birkaç yayının böyle kitapları var. Ben Beta Yayıncılığı sevdiğim için, kapakları da gözüme güzel geldiği için aldım. Ve ilk okuduğum, e, biliyorsunuz benim sevdiğim karakterlerden Miles Morales. Buradaki, e, karakter harici diğer yan karakterleri ben hayali zannediyordum ama Google'dan baktığımda gerçekten çizgi romanlarda olan karakterlermiş. Birkaç tanesi birazdan söyleyeceğim. İkinci olarak da bu Iron Man'i okudum. Düello. Mandarin'le alakalı çok şeyler vardı içinde. Üçüncü olarak okuduğum Black Panther ve, e, fiyat etiketi var. Black Panther kesinlikle içine en çok sürükleyen oldu beni. Çok güzeldi. Ve en kalını Black Widow. Bunu da on beş tatilin son haftası başladım ve on beş tatil bitişinde bitirdim. Bir haftada bitti çünkü aşırı güzeldi. Mesela burada Alex Manor ve Avorlov'u iki karakter vardı bu isimlerde. Ben bunların hiç duymamıştım daha önce M C U'da ve çizgi romanlarda falan ama Google'dan baktığımda gerçekten varmış böyle karakterler. Ve kitabın en önemli kısımları, final kısımları İstanbul'da geçiyor. Gerçekten çok sevdim. Ve başlamadığım bir kitap. Bu da Squirrel Girl'ün kitabı. Daha başlamadım ve merak ediyorum gerçekten ama önce şu anda bu çizgi romanı okuyorum. Evet arkadaşlar, Marvel çizgi romanlar hakkında bilmeniz gereken her şey bu kadar bence. Başka sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Gerek yani bir linki atabilirim veya sorularınızı yine cevaplayabilirim. O zaman videoyu sevdiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu yaptığım en yorucu video olabilir gerçekten. Uzunluğu ne kadar olacak hiçbir fikrim yok. Eğer videoyu beğenmezseniz bu Iron Man sizi yiyormuş. Ben öyle duydum.
Evet arkadaşlar, az önce videoyu izlediniz ama e, bunu bir sonraki gün çekiyorum. Çünkü evet, keşke yere koymasaydım. Evet, gerekli şeyler evime kargo yolladı. Gördüğünüz gibi kesinlikle kendim gidip almadım. Evet, şimdi bunu açacağız. Evet, e, poşeti çok sevdim. Poşeti çok güzel. Evet, görüyorsunuz bir kitap. Ve etiket çok güzel. Evet, harika yeteneklerimi kullanarak bunu hiç yırtmadan açmayı deneyeceğim. Umarım açabilirim. Evet, hiç, hiç yırtmadan açtım. Kendimle çok gurur duydum şu anda. Ve evet, içinde Daredevil çizgi romanı var. Daredevil bir. Bunu uzun süredir almayı düşünüyordum. Ee, en son Doctor Strange yeni aldığım için hani biraz beklemek istedim ama denk gelince işte oluyor öyle şeyler. Evet, arkasında Wilson Fisk'ten falan bahsediyor. Bilmiyorum. Ve dizisine de başlamıştım. Eğer Instagram'dan beni takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Ee, altıncı bölümdeyim. Hala oradayım. Bir şey izlemedim. Evet, o zaman görüşmek üzere.